İrem git başımdan. Ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. İrem git başımdan, istemiyorum. Benim yağmurumda gezinemezsin. Üşürsün. Dağıtır gecelerim kızıllığını. Uykularımı uyusan nasıl korkarsın? Hiçbir dakikamı yaşayamazsın. İrem git başımdan, ben sana göre değilim. Benim için kirletme aydınlığını. Hem kötüyüm, karanlığım, biraz çirkinim. Islığımı denesen hemen düşürürsün. Gözlerim hızlandırır tenhalığını. Yanlış şehirlere götürür trenlerim. Ya ölmek ustalığını kazanırsın ya korku biriktirmek yetisini. Acılarım iyice bol gelir sana. Sevincim bir türlü tutmaz sevincini. İrem git başımdan, ben sana göre değilim. Ümitsizliğimi olsun anlasana. Hem kötüyüm, karanlığım biraz. Çirkinim. Sevindiğim anda sen üzülürsün. Sonbahar uğultusunu duymamışsın ki. İçinden bir gemi kalkıp gitmemiş uzak yalnızlık limanlarına. Aykırı bir yolcuyum, dünya geniş. Büyük bir kulak çınlıyor içimdeki. Çetrefil yolculuğum kesinleşmiş. Sakın başka bir şey getirme aklına. İrem git başımdan, ben sana göre değilim. Ölümüm birden olacak seziyorum. Hem kötüyüm, karanlığım biraz. Çirkinim. İrem git başımdan, seni seviyorum.